Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sekizinci sınıf fiilimsilerle ilgili kazanım kavrama testi sorularını çözeceğiz. Soru üzerinde fiilimsileri tekrar detaylı olarak hatırlayacağız. O yüzden dikkatle dinleyin ve bu konuyla alakalı sorularınız veya takıldığınız yerler olursa yorumlardan yazarsanız dönüş yapıyorum. Şimdi başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde hem zarf fiil hem de sıfat fiil kullanılmıştır? Düşünmeye ve çalışmaya alışan toplumlar dünyaya yön verirler. Yön vermek cümlemizin yüklemi. Fiilimsi sorularına başlarken de cümlenin yüklemiyle başlayabilirsiniz. Yön vermek, burada yüklemde aramıyoruz fiilimsi çünkü çekimli bir fiil gördük. Sonra isimleri eliyoruz. Toplum isimdir, dünya isimdir. Burada fiilimsi aramıyoruz. İşte şu kısmı da elersek ortaya fiilimsileri çıkartmış olduk. Düşünmeye, çalışmaya ve alışan. Şimdi çeşitlerine bakalım. Düşün fiilimizin gövdesi. Düşünme, düşünmeye M ekini almışsa bu fiilimsi çeşidimiz ne oluyor? İsim fiil oluyor. Burada bir fiilimsi yakaladık ve isim fiil. Çalışmaya, bakın yine M ekini gördük mü? M, ma, ma, ışmak, mayışmak diye kodlamıştık. Bu da bir isim fiil. Hemen bunu da böyle yakalayıp üzerine isim fiil diye yazalım. Alışan, alışmak fiilimizin kökü ve en an ekini gördük. An, ası, mez, ardik, ecekmiş diye kodladığımız sıfat fiil olacak burada. Hemen şöyle çizelim bu fiilimsimizi ama sıfat fiil yazalım. Biz isim fiil ve sıfat fiil bulduk. Zarf fiil ve sıfat fiil bulmamız istenmişti. Dolayısıyla A şıkkı değil gitti. Karşımızdaki kişiyi gözlerine bakarak dinlemedikçe onunla iletişim kuramayız. Kuramayız cümlemizin yüklemi ve çekimli bir fiil. Elendi, işimiz yok. İletişim, onunla, karşımızdaki kişi, gözler, bunlar isimdir. Dolayısıyla burada bir fiilimsi aramayız. Bakarak dinlemedikçe bu kısım ne yaptı? Bunların birer fiilimsi olduğunu hemen ortaya çıkarttık. Peki şimdi çeşitlerini nasıl bulacağız? Bakmak fiilimizin kökü erek arak ekini aldığını görüyoruz. Bu bizi zarf fiile götürürdü. Hemen yazıyorum. Dinlemedikçe, dıkça, dikçe ekini de gördüğüm zaman zarf fiili hatırlamalıydım. Buna da yazıyorum zarf fiil. Dolayısıyla bu şık da olamaz. Sadece zarf fiil yakaladık. Çok çalışıp başarılı olan insanlar herkes tarafından takdir edilir. Takdir edilir cümlemizin yüklemi olarak değerlendirip onu çıkartıyoruz. Çok bir isimdir. Başarılı insanlar herkes tarafından, bunlarla da işim yok, eliyorum onları. Fiilimsi olma ihtimali olan sözcükleri ortaya çıkarttım. Çalışıp, Olan bu kısımları hemen daire içerisine, kare içerisine alıyorum. Şimdi çalışmak fiiline baktığım zaman çalış, ıp, ıp eki aldığını görüyorum. Ip, ip, up, üp bana zarf fiili verirdi. Hemen yazıyorum. Burada zarf fiili var. Olan, en, an, an ası mezar dikecekmiş kodlamamız buydu. Burada bir sıfat fiil görüyorum. Dolayısıyla zarf fiil ve sıfat fiil alan şıkkı yakaladım. Cevap C şıkkıymış. Hemen işaretliyorum. Diğer şıkka da bir bakalım. Yağmurlu gecelerin hatırlattığı bir duygudur yalnızlık. Yağmurlu gecelerin hatırlattığı bir duygu. Bu kısmın tamamını yüklem olarak değerlendiririz. Yalnızlık da isimdir. Ama fiilimsi olamayacak olanların hemen altlarını şöyle elemelerini bir yapalım. Geceler, bir duygu, bunlarda işimiz yok. Hatırlattığı, hatırlat gövdemiz tık tik tuk ekini görüyoruz. An ası mez ar dik ecekmişteki o dık dik burada işte. Bu bir fiilimsi çeşit olarak sıfat fiil. Ama diğer sözcüklere baktığımız zaman hepsinin isim olduğunu görüyoruz. Tek başına bir tane fiilimsi var, o da sıfat fiil. Böylece cevabın C olduğunu anladık. Diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştır? Durum anlamı katmış olmasını nasıl anlayacağız? Eğer yükleme nasıl sorusunu sorduğum zaman yanıt alıyorsam burada zarf fiil cümleye durum anlamı katmış demektir. Unutmayalım. Ne zaman sorusunu soruyorsak cümleye zaman anlamı kattığını anlarız. Neden sorusunu soruyorsak işte nedenlik anlamı kattığını anlarız. Demek ki yükleme sorduğumuz soruya göre zarf fiilin cümleye kattığı anlamı anlayabiliyormuşuz. Bakalım A şıkkı otobüs beklerken eski arkadaşlarını gördü. Gördü cümlemizin yüklemi yükleme soralım. Ne zaman gördü? Otobüs beklerken. Burada cevap veren kısım ne zaman sorusunu sorduğum zaman bana zarf fiil grubu yanıt veriyor. E bakın beklerken ken ekini gördük. Zarf fiilin, zarf fiil grubu burada. Ve ne zaman sorusuna yanıt veriyor. Burada cümleye zaman anlamı kattığını anlıyoruz zarf fiilimizin. Dolayısıyla A şıkkı değil. Kardeşinin geldiğini duyunca kapıya koştu. Koştu cümlemizin yüklemi soralım. Nasıl koştu ya da neden koştu? Bakın buranın uygun sorusu neden olacak. Neden koştu? Kardeşinin geldiğini duyunca, yani kardeşinin geldiğini duyduğu için, anlamı taşıdığı için bu kısım yanıt veriyor. Kardeşinin geldiğini duyunca koştu. Neden sorusu cümleye neden anlamı katıyor, neden anlamı veriyor. Şu kısım bakın zarf fiilimiz, hemen yazalım. Burada da durum anlamını göremedik. Çocuğu uyutur uyutmaz ev işlerini yapmaya koyuldu. Koyuldu cümlemizin yüklemi ne zaman koyuldu? Çocuğu uyutur uyutmaz. Yine bakın burada bir zaman anlamı kattığını görüyoruz. Şu şekilde yazıyorduk hatırlarsanız, nokta nokta maz ya da ırmaz. Bakın gelir gelmez, yapar yapmaz gibi düşünecektik. Bakın iki tane ek.
Şuradaki ur ve maz ekleri zarf fiil ekleriydi. İkisi birlikte kullanılıyordu. İki tane fiil aldırarak. Ne zaman koyuldu? Çocuğu uyutur uyutmaz. Burada da ne zaman sorusuna yanıt verdiği için zarf fiilimiz zaman görevinde diyeceğiz. Bu şıkta değil ve araştırmasına bazı kitapları inceleyerek başlayacaktı. Başlayacaktı cümlemizin yüklemi. Nasıl başlayacaktı? Bazı kitapları inceleyerek başlayacaktı. Nasıl sorusunu soruyorum, buraya uygun olan soru nasıl? Nasıl sorusunu sorduğumda bana durum zarfını veriyor. Yani durum anlamı katıyor cümleye. Erek, arak zarf fiil ekini de görüyoruz. Dolayısıyla cümleye durum anlamı katan şıkkımız D şıkkındaymış arkadaşlar. Ve diğer soruya bakalım. Siyah kayıklarıyla geçiyor balıkçılar, küreklerin vuruşu, sükût ve şarkılar. Aşağıdaki altı çizili fiilimsilerden hangisi bu dizilerdeki fiilimsiyle aynı türdedir? Buradaki fiilimsiyi yakalayalım. Siyah kayıklar. Bunlar isim zaten, burada aramıyorum. Geçiyor çekimli fiil bakın. Çekimli fiilde fiilimsi aramıyoruz. Balıkçılar isim aramıyoruz. Küreklerin isim aramıyoruz. Vuruşu. Vurmaktan vuruş, ış, iş, uş ekini almış. Ma, ış, mak, ış, iş, uş hatırlayalım. Burada bir isim fiil var. Fiilimsimiz burada, hemen şöyle çiziyorum. Dolayısıyla şıklarda biz isim fiili arayacağız. Sükût isim aranmaz. Bunlar isim aranmaz. Aynı türde olanı arıyoruz. Hicranla ağaran bu saçlar değil, sevgisiz kalan kalp ihtiyarlarmış. Ağaran diyor. En an ekini gördük. Burada bir sıfat fiil var. Dolayısıyla A değil. Tozlu sokaklar gibi tutuşup, tutuş, up, ip gördüğüm zaman direkt aklıma zarf fiil gelmeli. Bu da değil. Bir deva bulmak için mak mek ekini görüyorum. Mak mek eki mayışmaktaki makmekle aynı. Dolayısıyla ış, iş ve makmek isim fiilin ekleridir. Aynı türde isim fiil C şıkkındaymış. Hemen işaretliyoruz. Sizi ilk balkonda gördüğüm gündü. Gördüğüm gün hangi gün? Dık dik duk ekini görüyoruz. Bir ismin önüne gelip onu niteleme görevinde sıfat fiili var burada arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bu parçada numara almış cümlelerden hangisinde boş bırakılan yere diğerlerinden farklı türde bir fiilimsi eki getirilmelidir? Güzel, farklı bir soru. Bakalım. Dünyada bir ilke imza at nokta nokta. İstanbul Gelişim Sanat Tiyatrosu iş ve trafik kazaları ile ilk yardıma dikkat çekiyor. <clears throat> Uygun olan eki getirelim. Dünyada bir ilke imza atan, an en ekini aldıracağız. Bir ilke imza atan İstanbul Gelişim Sanat Tiyatrosu iş ve trafik kazaları ile ilk yardıma dikkat çekiyor. Atan dedik. Burada en an aldırdığımız için sıfat fiil eki aldırdık fiilimize. seksen bir ilde sahnelenen, sahnelenen en ekini getirdik. Yine burada sıfat fiil aldırıyoruz. Sahnelenen Kazasız Kul Olmaz adlı oyun da bunlardan biri. Bu oyun dünyada ilk defa yapıl üç nokta demiş. Şöyle düzeltelim. Bu oyun dünyada ilk defa yapılan bir uygulamayla seyircilere özel koltuklarda izletiriliyor. Dolayısıyla en an ekini aldırdığımız için yine burada bir sıfat fiil var diyeceğiz. Oyun başla nokta nokta önce demiş. Oyun başlamadan, oyun başlamadan önce seyircilerin kemerlerini takması isteniyor. Dolayısıyla bu kısım bize zarf fiil ekini verirken diğer ekler bize hep sıfat fiili verdi. O yüzden farklı olan D şıkkı olacak arkadaşlar. Ve diğer soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde diğerlerinden farklı türde bir fiilimsi kullanılmıştır? Elektrikler gitmeden gerekli kontrolleri yapmalısınız. Yapmalısınız çekimli bir fiildir, yüklemdir. Aramıyoruz. Elektrik, gerekli ve kontroller. Bunlar isim oldukları için burada da fiilimsi aramıyoruz. Fiilimsiyi yakaladık. Gitmeden. Meden, madan eki varsa zarf fiil diyoruz. Köye gelen postacı elindeki mektupları muhtara bıraktı. Bıraktı çekimli bir fiil. Aramıyoruz. Köy, postacı, elindeki mektuplar, muhtar, bunlar isim olduğu için burada da fiilimsi aramıyoruz. Fiilimsimiz bakın burada. Gelmekten, gelen, en, en, an, en, ası, mez, ar. Burada artık ezberledik. Dolayısıyla en, an ekini gördüğümüz zaman sıfat fiil olduğunu hemen yapıştırıyoruz. Ormanlarla çevrili bu yayla yaşanası yerlerden biriydi. Biriydi. Ormanlar çevrili bu yayla yerler, bunlar isimdir. Tamamen fiilimsi aramıyoruz. Yaşanası nasıl yerler? Yaşanası yerler. An, ası, ası ekini gördük hemen bakın. Bu bir sıfat fiildir. Hop. Kalbimiz sıfat fiilmiş. Ve devam ediyoruz. Yapılmış tüm resimlerde memleketin izleri vardı. Vardı isim soylu hem de bir yüklem, izler, memleket, resim, tüm bunlar birer isim. Dolayısıyla fiilimsi aramıyoruz. Fiilimsi olan nerede? Bakın fiilimsim burada yapılmış. Yapılmış, mış, miş. Yine an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Miş ekini gördük. Burada da bir sıfat fiil olduğunu görüyoruz. Kalbimize yazdık hemen. Ve farklı olan, farklı bir türde kullanılan fiilimsimiz A seçeneğindeymiş. Hemen işaretledik. Ve diğer soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde buna benzer bir kullanım vardır? Kışa hazırlanmak için yakacak aldık cümlesindeki yakacak sözcüğü sıfat fiil eki yardımıyla türemiş ve kalıcı isim olmuştur. Yakacak, yani bu kalıcı isim. Bunlara kalıcı isim deniyormuş. Hemen yazalım. Artık bir zamanlar fiilimsiymiş ama artık günümüzde bir varlığın, bir nesnenin adı olmuş. Dolayısıyla onu fiilimsi olarak değerlendirmiyoruz. Artık kalıcı isim olarak değerlendiriyoruz. Buna benzer bir kullanım hangisinde var diyor. A seçeneğini okuyalım. Dışarıda kıracak odun bırakmadı. Kıracak odun. Evet, burada ecek acak ekini almış bir fiilimsi ekini görüyoruz ve yine sıfat fiil görevinde. Burada kalıcı isim olduğunu diyemeyiz. Çünkü kıracak diye bir eşyanın ismi yok. Dolayısıyla burada kalıcı isim değil, yine bir fiilimsi görevinde. Fiilimsi görevinde.
Dolmuş durağına kadar yürüdüler. Dolmuş durağına kadar. Dolmuş, evet, toplu taşıma araçlarından birinin adı olmuş. Bakın dolmaktan mış miş muş ekini almış, sıfat fiil ekini almış. Ama artık bu bir fiilimsi değildir. Bu bir kalıcı isim olmuştur. Çünkü bir nesnenin adı olmuştur. Dolayısıyla bulduğumuz, aradığımız seçenek B'deymiş. Hemen işaretleyelim. Yolun sağına dönen arabayı izleyin. Dönen bizim fiilimsimiz, en an ekini almış. Sıfat fiil ve dönen diye bir kalıcı isim yok. Yani bir nesnenin adı değil, burada bir fiilimsi görevinde. Dolayısıyla bu seçenek olamaz. Onun tavsiye ettiği soruları çözmelisin. Tavsiye ettiği sorular, ettiği tık tik tik ekini gördük. Bu bir fiilimsi, sıfat fiil ekini almış ve kalıcı isim değil, fiilimsi görevinde. Dolayısıyla sadece B seçeneğinde kalıcı isim var. Cevap Bursa. Diğer soruya bakalım. Burnumuza gelen her koku ruhumuzda ayrı bir nakış oluyor. Bu cümledeki fiilimsiye bağlı kelime grubu aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Fiilimsiye bağlı kelime grubu. Buna biz aynı zamanda yan cümle de diyebiliriz. Yükleme sorduğumuz soru birkaç tane kelime dizisini beraber almamızı sağlar. Şimdi yöneltelim soruyu. Burnumuza gelen her koku ruhumuzda ayrı bir nakış oluyor. Ruhumuzda ayrı bir nakış olan nedir? Burnumuza gelen her kokudur. Dolayısıyla ne sorusunu yönelttiğim zaman bu kısmın tamamı bize yanıt veriyor. Burnumuza gelen her koku ruhumuzda ayrı bir nakış oluyor. Dolayısıyla burada özne görevinde deriz ve bir kelime grubu meydana getirmiş. Sadece burnumuza gelen diye yanıt veremeyiz ya da her koku diye yanıt veremeyiz. Burnumuza gelen her koku parçalanamaz bir bütün. Bunu aynı zamanda fiilimsi grubu diyeceğiz ve içerisinde bir sıfat fiil olduğu için sıfat fiil grubu diyeceğiz. Eğer burada zarf cümlesi, zarf fiil olsaydı o zaman zarf fiil grubu derdik. Bunlar yan cümledir aynı zamanda arkadaşlar. Bir fiilimsi varsa eğer bir cümlede o kadar yan cümle var deriz. Dolayısıyla burnumuza gelen her koku parçalanamayacağı için fiilimsiye bağlı kelime grubumuz D seçeneğindeymiş. Ve son sorudayız. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde adlaşmış sıfat fiil vardır? Açıklamayı okuyalım. Sıfat fiiller cümlede çoğunlukla sıfat görevinde kullanılır. Ancak niteledikleri isim düştüğünde onun yerine geçerek bir isim gibi kullanılır. Yani adlaşmış sıfat fiil olurlar. Şıklara bakalım. Yırtık ayakkabısı olan bir çocuğa ayakkabı aldılar. Hem sıfat fiili bulalım cümle içerisinde hem de adlaşmış sıfat fiillere bakalım. Yırtık ayakkabı. Normalde şurada bakın bir sıfat var. Bir sıfat ve bir isim. Bir ismin önüne gelip onu niteleyen sözcüğü görüyoruz. Yırtık kelimesi bir sıfat görevindedir. Burayla işimiz yok. Olan bir çocuk, yırtık ayakkabısı olan bir çocuk. Bakın en an ekini görüyoruz değil mi?
Burada bir sıfat fiil var. Yırtık ayakkabısı olan bir çocuğu. Hepsi niteleme görevinde. Bu ismi nitelemiş. Nasıl çocuk? Yırtık ayakkabısı olan bir çocuk. Bu kısmın tamamı niteleme görevinde. Fakat içerisinde hem sıfat var hem sıfat fiil var. Ama adlaşmış sıfat fiil göremedik burada. O yüzden eliyoruz. Aldığı mesajla hemen kapıya yöneldi. Hangi mesaj? Aldığı mesaj. Burada da sıfat fiili görüyoruz. Dık dik ekinden dolayı. Artı bir ismin önüne gelip bu isim nitelenmiş bu sıfat fiil aracılığıyla. Sıfat fiil görüyoruz fakat bir adlaşmış sıfat göremedik, yine eliyoruz. Yemeğe katılacakların listesini getirebilir misiniz? Yemeğe katılacak, katılacak, ecek, acak ekini gördük değil mi? Bu bir sıfat fiildir. Yazıyorum. Peki bu sıfat fiil bir ismin önüne gelip onu nitelemiş mi? Hayır. O ismi kaldırıp ona ait olan ekleri kendine almış bakın. Yemeğe katılacak kişiler deseydi eğer burada isim düşmediği için ismi niteleyen görevinde diyebilirdik. Ama bakın bu ismi atmış, o isme ait olan ekleri de kendisi almış. Dolayısıyla bu bir sıfat fiildir ama aynı zamanda ismi atıp yerine geçtiği için adlaşmış sıfat fiil görevindedir. Çok dikkatli olalım. Yemeğe katılacak kişilerin listesi dememiş bakın. Kişilere atmış, ona ait olan ekleri kendine almış. Yemeğe katılacakların listesini getirebilir misiniz diyerek sıfat fiilimiz adlaşmış, adlaşmış sıfat fiil olmuş bu şıkkımızda. Ve D. Kağıttaki silinmiş yazıları okumaya çalışıyordu. Nasıl yazı? Silinmiş yazı. Burada sıfat fiilimiz var. Sıfat görevinde. Mış mış ekini görüyorsak sıfat fiil var deriz. Ve bir ismin önüne gelip onu nitelemiş. Fakat adlaşmış sıfat olmamış burada. Eğer kağıttaki silinmişleri bunu kaldırsaydı ve ona ait olan eki kendi alsaydı o zaman burada da adlaşmış sıfat fiil var derdik. Ama ismi kaldırmadığı için, isim burada durduğu için burada sadece sıfat fiil var diyeceğiz arkadaşlar. Böylece son sorumuzu çözerek fiilimsi konusunu bitirmiş oluyoruz. Diğer ders videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.